açar kan kırmızı yedi verenler ve kar yağar bir yandan savrulur karacada savrulur zozan bak yığın buz tuttu düşüyorum da zemheri de uzadıkça uzadım seni bahar gibi şimdi bu düşünüyorum seni yer gibi neler her Nelere baskın gelmez ki Seni düşündüğüm tadı, Hamravat suyu dondu Vicrede dört parmak buz Biz kuyudan işliyoruz tabakacığa, Çayı kardan dönüyoruz Anam sır gibi saklar sıratını Yerde bahar geçer Kadın iki canlı ağır Güzel kızdır bilirsin İlki bu bir yandan saklı bir e bir yandan korkar, bir bir can daha çoğalacak.